Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, basın mensuplarıyla bir araya gelerek depremden sonraki süreçleri ve yaşananları değerlendirdi.
Zaman zaman e, Antakya'da e, bir kere de İskenderun'da birlikte olmuştuk ama total olarak e, bütün Hatay'daki arkadaşlarımızla ilk defa buluşuyoruz. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Hatay Büyükşehir Belediyesi Expo alanı içerisinde bulunan meclis salonunda değerlendirmede bulunan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, deprem sonrasındaki üç yüz günü değerlendirdi.
İcap ettiğiniz için. Tabii Hatay'da e, yangınlarla başladık.
Başkan Savaş, yangın, pandemi, Suriyeli sığınmacılar gibi Hatay'ın birçok sorun yaşadığını, ardından altı Şubat'ta yaşanan deprem ile büyük kayıp verdiği ve şehrin oldukça zor günlerden geçtiğine dikkat çekti.
Gerçekten de bir şehrin başına gelecek bütün sıkıntılarla hep birlikte uğraştık. Bugün depremin üç yüzüncü günü. Az çok biliyorsunuzdur. üç yüz gün içerisinde birçok şey yapıldı. Birçok şey yaptık. Bunlarla ilgili bazı daire başkanlarımızdan ve HATSU Genel Müdürümüzden sizleri bilgilendirmek adına çok kısa anekdotlarla size son üç yüz gündeki Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetler konusunda yaptıklarını paylaşacağız.
Deprem e, yer üstünde olduğu gibi yer altında da çok ciddi hasarlar meydana getirdi.
Basın toplantısında Hatay Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanları depremden itibaren gerçekleştirdikleri çalışmalar hakkında kapsamlı şekilde bilgi verdi.
Olarak neler yaşandı? Önce biraz onlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Şu an için HATSU Genel Müdürlüğümüzün toplam personel sayısı iki bin yirmi beş. Maalesef depremde otuz yedi tane iş arkadaşımızı, kardeşimizi kaybettik. Bunlardan, buradan da Allah'tan rahmet diliyorum. Hem çalışanlarımıza hem tüm vefat eden canlarımıza. Ee, bu süreçte de deprem sonrasında da kurumumuzdan ayrılan personel sayısı yüz iki. Şu an itibariyle HATSU Genel Müdürlüğümüz sahada içme suyu, kanalizasyon ve elektrik ekipleri olmak üzere yüz on bir ekip, yüz seksen üç iş makinesi, iki yüz on yedi araç, yani toplamda dört yüz araçla şu anda sahada hizmet vermekte. Tabii depremin ilk günü itibariyle HATSU çalışanlarımız sahada gayretle çalışmalarını sürdürmüştür. Ee, bu kapsamda depremin ilk gününden itibaren, e, Hatay genelinde ne icraatlarda bulunduk? Kısaca onlardan bahsetmek istiyorum. İl genelinde toplamda yüz on üç bin beş yüz altmış iki adet arızaya müdahale edildi.
Yeni oluşturulan yaşam alanlarında yedi bin altı yüz yirmi altı adet altyapı bağlantısı yapıldı. yüz altmış sekiz bin dört yüz elli yedi metre, yüz altmış sekiz buçuk kilometre içme suyu hattı inşa edildi. elli üç bin dört yüz on sekiz metre atık su inşaatı gerçekleştirildi. Tabii bizim içme suyu ve kanalizasyon işletmesinin en büyük, e, ana kalemlerinden bir tanesi de enerji, elektrik tarafı. Burada da sahadaki işletmeleri ayakta tutabilmek adına dört bin üç yüz yetmiş beş adet tesislerimizdeki enerji, elektrik arızalarına müdahale edildi.
yirmi beş bin binaya girerek bu binalarda bazı tespitler yaptık. Tabii ki yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde bu binanın yapı türü, malzemesi, birçok e, unsuru göz önünde bulundurarak on üç bin dört yüz altmış sekiz binada binanın risk e, içerdiğini ve bunlarla ilgili bir takım kentsel dönüşüm kararlarının alınmasını ve bazı yetkilerin tarafımıza verilmesiyle alakalı e, onlarca e, kitapçık haline getirdiğimiz bilgileri bakanlığımıza gönderdik iki bin yirmi bir yılında. İlk yapmış olduğumuz önemli, özellikle depremle ilgili çalışmalardan bir tanesi buydu. Onun dışında doksan bin hektarlık alanda tüm Hatay'ı kapsayan bir mikrobölgeleme çalışması yapıldı. doksan bin hektarlık alanda planlı alanları kapsayan. Bundan sonrasında tabii ki altı Şubat'tan sonra yapmış olduğumuz çalışmalar kapsamında ilk yapmış olduğumuz iş, e, gördüğünüz gibi deprem, sadece deprem de değil, seller, yangınlar, birçok afet. E, ne yazık ki bilimin ışığında ilerlenmediği takdirde ne yaparsanız yapın, yapmış olduğunuz yapıyı yıkıyor. E, dolayısıyla başkanımızın da talimatıyla, e, ilk yapmış olduğumuz işlerden bir tanesi Yıldız Teknik Üniversitesi ile bir protokol imzaladık.
Dairesi olarak otogarın bulunduğu bölge depremden en az hasar alan bir bölgeydi. Özellikle deprem otogarın içerisindeki depolarımız sağlamdı. Buradaki iş makinalarımızda da bir hasar olmamıştı. Depremin ilk saatlerinde özellikle bizim kovalı araçlarımızla yüksek binalardaki mahsur kalmış yüzlerce insanı kurtardık. Ee, yine depolarımızda mevcut jeneratörlerle, iş makinalarıyla da enkazdaki e, özellikle personelimiz kendi yakınlarını veyahut da o bölgedeki şey e, alanlarda enkaz kurtarma çalışmalarına katıldı. Ee, bunun yanında otobüslerimiz vardı, bizim sarı otobüslerimiz. Deprem günleri hatırlarsınız çok soğuktu. Biz bu otobüslerimizin tamamını deprem gecelerinde, yani o gecelerde insanların sıcak, soğuktan korunması için kullanıma açtık.
Çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Toplam üç yüz yirmi altı personelimiz e, Sahadaydı. Zaten depremin birinci gününden beri. Bir kısım tabii eksilen, azalan, yani bizim içimizden e, kaybettiğimiz canlarımız var. Bizim arkadaşlarımız var. Ama bu, e, bu arkadaşlarımız cansiperhane göreve çağırdığımız zaman görevlerine geldiler ve müthiş bir çabayla ta başından beri görevlerini yerine getirmeye çalıştılar.
Ben hızlıca e, yaptığımız faaliyetleri arz etmek isterim. Öncelikle e, şunu paylaşmak isterim. İtfaiye Daire Başkanlığı e, kendi içerisinde Afet Koordinasyon Merkezi'ni e, barındıran ve afet ve acil durumlarda koordinasyonu sağlayan ayrıca bir daire başkanlığı olarak ek bilgi olarak ifade etmek isterim. Kıymetli basın mensupları, öncelikle afetin tanımıyla ben başlamak istiyorum. Biz afet dediğimiz zaman fiziksel, ekonomik ve sosyal kayıplara maruz kalan insanların normal normal yaşantısını sekteye uğratan, genellikle burası çok önemli, genellikle yerel imkanların yetersiz olduğu, bakın ulusal ve uluslararası desteğe ihtiyaç duyulduğu durumlardan bahsediyoruz.